Merhaba arkadaşlar, Arisya kanalından hepinize selamlar. Görmüş olduğunuz gibi Casehug sitesindeyiz. Size kısaca siteyi tanıtmak istiyorum. Öncelikle siteye ilk geldiğinizde sizi bir etkinlik sayfası karşılıyor ve bu etkinlik sayfası her ay yenileniyor. Hemen üst tarafta Upgrade, Skin Changer, Giveaways, Free Case ve Case Battle kısmı bulunuyor ve sitede size özel bir çekilişimiz var. Hemen size göstereyim. Çekilişimiz burada. Size seçtiğimiz item AWP Fade 1200 dolarlık bir item. Arisya promosyon kodunu kullanarak 10 dolar yatırdığınızda çekilişe katılmış oluyorsunuz. Siteye gelmek için ve çekilişe katılmak için promosyonlu bağlantıyı açıklamaya ve yorumlara sabitliyorum. Oradan giriş yapabilirsiniz ve katılabilirsiniz. Başta da söylediğim gibi promosyon kodumuz Arisya. Bu kodu kullanarak dilediğiniz ödeme yöntemlerinden birini kullanıp dilediğiniz miktarda para yatırabilirsiniz. Hadi şimdi videoya geçelim. Herkese yeniden selamlar. Görmüş olduğunuz gibi 2735 dolar bakiyemiz var ve bu bakiye Casehug sitesinde. Umarım gene katlarız. Bir önceki videomu izlemediyseniz efsane şeyler yaşamıştık. Umarım bu videoda da aynılarını yaşarız. Şimdi kasalarımız var. Ama biz her zamanki gibi kasa savaşıyla başlayalım. Upgrade de mevcut. Dilerseniz almış olduğunuz itemları orada da değerlendirebilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Hall kasası, Lord kasası, Lab kasası. Bunlar çok iyi benim açımdan. Bugün bakiyemiz 2735 olduğu için değişiklik yapacağım. Redstone bir tane değil, iki tane 1600 dolar. Arkasından ne koyabilirim? Arabesk de güzel aslında. İki tane de bundan atabilirim. 2120. Şimdi tamamlayalım. Hall ekleyelim. 2420. İki tane hall koydum. 2720. Tamam. Toplam 6 tane kasa. Bütün bakiyeyi veriyoruz. Umarım kazanırız. Şöyle paylaşımlı modda açacağım. Bilmiyorum, riske girip düşükte mi oynasam? Ama yok ya, riske girmek istemiyorum. Başladık bakalım. 6 tane kasamız var. Güzel bir kasa. Ve ilk ne çıkıyor? 10.000 dolarlık slingshot. Abi şaka gibi. 436 Crimson Web geldi. İkinci de ne geliyor? Hemen bakıyoruz.
Ya şaka ya. Şaka ya. Şaka. Hol'dan ne geliyor? Hadi bana gelsin artık bir tane de. Neyse Asimov sıkıntı <laughs> değil. Alacağımızı aldık. 10.451 dolar. Abi çok güzel. Çok iyi. Bunu bir satalım. Sen durabilirsin kardeş. Seni satalım. Seni satalım. Sen de git. Bir tane Doppler kalsın mı? Doppler'ı da satalım, X-ray kalsın ya. Abi. Eldiven çok iyi. 610 dolar mı? Tamam, şunu da sattım. Evet, 1309 dolarımız var. Şimdi bir tane daha yapacağım. <laughs> Dayanamadım. Şimdi hol koyacağım. 4 tane 1200. 100 dolarım var. Ne atalım içine? 112 yetmiyor. Şöyle 2 tane 50'lik de olabilir. 33. Blaze koymayacağım ya. Dur. Hemen ilave edeceğim. Bir saniye. Candy Shop koyacağım. 2 tane. 1290. Bence güzel. Tamam. Şimdi 6 tane kasamız var yine. Bu sefer şöyle yapıyorum. 2 kişilik olsun. Ve başlıyoruz. Evet, hol kasasından yine ümitliyim. Umarım itemlar karşı tarafa gelir, bana gelmez. Şu an için iyi. 14'e 44, 88, 29. Hadi karşıya gelsin. Ya etme ya. Etme ya. 1225 ne? Tiger Tooth istemiyordum. Dur. Kendi kasası karşıya çıkartır mı? Güzel bir bıçakla belki. Yok abi yok. Bitti bitti. Bitti tamam bitti. <laughs> Bu sefer olmadı. Bu sefer olmadı. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Her zaman olacak diye bir kaide de yok. Problem değil. 19 dolarım varmış. Hadi bir kasa açayım. Brainstorm açalım. Bakiyemizi, buradaki bakiyemizi sıfırlayalım. 3 dolar. Güzel, sattım. 7,5 dolarım var. Bir tane etkinlik kasası açalım. Tropicana kasası. Lore gelse ne olurdu? Çok merak ediyorum. 6 dolar. Sat. Tekrar aç.
Fade. Fake attı bize. <laughs> Sattık ve bakiyemizi 4 dolara düşürdük. Madem öyle bir tane daha açalım. Şaka, açmayacağım. Tamam, bitirdik zaten. Evet arkadaşlar, daha başka bir şey demiyorum. Ne diyebilirim ki? Sen neymişsin ya? Sattık. Sen de sat. Evet, biz alacağımızı aldık. Bugünün karı 9157 dolar bence. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya sıraladığıma bakmayın. Bir sürprizim olacak. Onun için sıralıyorum. Umarım takipte kalırsınız. Siz de siteye gelmek için açıklamaya ve yorumlara sabitlenmiş bir link bırakıyorum. Oradan giriş yapabilirsiniz. Kodumuz Arisya. Kullanmayı unutmayın. Size özel de bir çekilişimiz vardı. Onu da hatırlatalım. 1200 dolar değerinde Fate veriyorum. 10 dolar yatırma karşılığında. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.